Şimdi Onur kulağıma söylüyor, çok soru var. 5G'ye geçmekte Türkiye geç kaldı gibi bir eleştiri var diyorlar. Hak veriyor musunuz buna yoksa?
Yok, hak vermiyorum.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
5G'ye geçecek altyapıyı hemen hemen hazırladık. Ama teknoloji şimdi bu işte şöyle bir durum var. 3G için de aynı şeyi söylediler. Ama 3G için deli paralar yatırdı Avrupa ülkeleri. Sonra o lisansları kaldırdı, attılar çöpe. 40 milyar dolar, 50 milyar dolar. Niye? Teknoloji hazır değildi. Biz zirvedeyken geçtik. Onun teknolojinin maliyetini karşılamak zorunda kalmadık. 5G'de de şunu yapıyoruz. Biz 2012 yılında yine bizim bakanlığımızda bunların kapsama alanlarını oluşturan selleri biz yapalım dedik. Ve bir ortak şirket kurdurduk. Aselsan, TürkSat vesaire filan 4 ortaklı. Netaş bunlar vardı. Ve onlar şu anda çalıştılar, çalıştılar. Bu ürünü geliştirdiler yerli. Ve testlerini yapıyorlar.
Şu anda 5G altyapısı yerli mi?
Tabii. Yani yok yapıyorlar. Daha ürünü geliştirme safhasında. Şimdi bunu geliştirmezsek geçtik, ne yapacağız? Ya Çin'den alacağız, ya Kore'den alacağız, ya Avrupa ülkelerinden alacağız. Ne olacak? Ha babam yine paralar oraya gidecek.
Kendi malı, kendin üreteceksin.
Tabii, tabii yani bence şu anda bizim ihtiyacımızı görmüyor muyuz? Yani biz internetimize birçok ülkeden daha rahat giriyoruz.
Peki siz günlük olarak daha çok Ankara'da mısınız, İstanbul'da mısınız?
Şöyle bir kere salı, pazartesi bazen, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe Ankara'dayım. İstisnalar ayrı bir şey olmazsa. Cuma, cumartesi, pazar ya İstanbul ya da bir başka Anadolu şehrindeyim.
Geçen bir gençlerle ne yapmışsınız?
Doğru, şeyde, Bağcılar'da.
Bağcı, ne sıra gecesi.
Benim gencim, benim mahallem, benim gencim diye bir program. Orada bir iki aydır bana yazıyorlar. İlla gel, gel, gel. Biz de kalktık gittik, bir boşluk vakit bulduk. Güzel oldu ya.
Türkü de söylemişsiniz.
Türkü de söylüyoruz artık. Söyle diyorlar, söylüyoruz. Ne yapayım?
<laughs> <laughs> Hangi türküyü söylemiştiniz?
Uzun ince bir yol benim klasiğim Aşık Veysel'in. Onu söyler. Çok öyle bir repertuarım geniş değil yani.
Bugün de şeyi kaybettik ya, ben çok severdim.
Değil. Şentürk mü?
Arif Şentürk, evet.
Ya.
Aman bre deryalar.
Doğru. Doğru.
Çok da güzel söylerdi Rumeli türkülerini.
O Rumeli türküleri çok söylerdi, evet. Allah rahmet eylesin.
Sever misiniz Rumeli türkülerini de?
He?
Sever misiniz?
Severim. Çok güzel Rumeli türkülerinin bazıları çok güzel.
Şimdi programa başlamadan önce torununuzdan gelen mesajları bana okuyordunuz.
Vallahi onu hiç okutma bana çünkü bütün program gider.
Şöyle, hayır hayır onu sormayacağım.
<laughs>
<laughs> Hayır, torunlarla irtibat çok kuvvetli mi?
Ha.
Böyle size işte eleştiriler getirirler mi?
O yaparlar. Hiç affetmiyorlar. Hiç ya bu benim dedemdir, şudur budur. Yani.
Sert giriyorlar topa diyorsunuz.
Yok sert hiç.
Yani kaç torun var Binali Bey?
Onlar 7.
7.
7 evet.
İyi bir diyaloğunuz var mı?
Hepsiyle. Hepsi yani vakit bulduğum zaman onlar benim sinirlerimi, birikimlerimi, enerjimi boşaltan, haftaya hazırlayan, hafta başına hazırlayan bir rolleri var.
Ne güzel. Yani evet. Sürekli temas halindesiniz.
Sürekli.
Sizi şey gördüm bugün. Programın başında biraz böyle sohbet ettik. Ya gençler çok önemli, Z kuşağı falan.
Evet, evet.
Sizin öyle bir merakınız, yani nereden bu?
Var. Yani
Yani neden böyle bir merak diyorum?
şöyle herhalde yani bu internet meselesine de şey yaptığımız için internet işini de sorumluluğunu taşıdık ya bir dönem. O yüzden gençlerle çok ilişkilerim oldu.
Hani bu dijitalleşme ve tabii onların beklentileri.
Dijitalleşme, tabii tabii dijitalleşme çok önemli. Gelecek ya. Biz şimdi sanayi, tarım toplumu, sanayi toplumu, bilgi toplumu. Şu anda bilgi ekonomisi. Bakın gelişmiş ülkeler demir çelik üretmiyor. Gemi inşa etmiyor. Otomobil yapmıyor. Bunları gelişmekte olan ülkelere, emek yoğun işleri oralara taşıyorlar. Ne yapıyorlar? Akıla yatırım yapıyorlar. Yazılım yapıyorlar. E-ticaretle uğraşıyorlar. Blok zincir teknolojisine kafa yoruyorlar. Metaverse, yani Metaverse diye bir şey var. 5G ile birlikte çok hızlanacak bu. Metaverse'in anlamı ne? İkinci bir kainat.
Sanal alem.
Evet, başka bir kainat. Orada Hayallerin ötesinde şeyler var. Ha bundan neyi anlatmaya çalışıyorum? Bunlar işte gençlerin tam da bizim önümüze düşüp götüreceği alanlar. Bu alanlar onların alanları.
O yüzden önemsiyorum diyorsunuz.
Tabii tabii. Bence bu gençler konusunu keşke imkan olsa da tek bir başlık haline alıp üzerinde çalışsak.
İleride bir gün umarım bunu da yaparız.
İnşallah. İnşallah.